Renklerinde ve doğasında yeşilin hakim olduğu Sakarya'dan herkese selamlar olsun. Ayrıca Start Stop Sakarya olarak da yine selam gönderelim. Şimdi 99 model Skoda Felicia aracımıza 2019 yılının Eylül ayında Start Stop anahtarsız giriş uygulaması yaptık. Tabii yanında yine vites sensör uygulamamızı da yapmıştık. Bugün onun tanıtımını yapalım dedim inşallah. Tabii bundaki sistem full sistem. Şimdi onu nasipse gösterelim. Şu an araç viteste mi boşta mı? Kesinlikle hatırlamıyorum. Şuradan sinyalimizi gönderiyoruz çalıştırmak için. Sanırım kontağı açtı. Uzaktan çalıştırmada biraz bekleyip öyle marş yapıyor. Demek ki boştaymış. Aracımız çalıştı ve sirenle birlikte uyarı verdi. Şu an aracımızın yanına gidelim ve sistemi içeriden kısaca tanıtayım. Geldik. Anahtarsız giriş özelliği sayesinde kapılarını kendi açtı. Uzaktan kumandayı kendiniz kilitlemediğiniz sürece anahtarsız giriş devrede oluyor ve kumanda cebinizdeyken otomatik olarak açıyor. Şu an ekranda sol tarafta 0 yazısını görüyoruz. Bu vites sensörümüzün ekranda takip edebileceğimiz kısmı. Şu an vitesimiz boşta. Şuradan da gösterelim. Şimdi uzaktan çalıştırmıştık. Araç içinden stop ettik. LPG'li olduğu için şuradan yakıtı kapatalım. Tekrar kontağımızı açtım. Ekranda yine vitesimizin boşta olduğunu görüyoruz. Şuradan vitesi 1'e taktığımızda ekrandaki sıfırı göremiyoruz. Tekrar buradan boşa alalım. Ekrana bakıyoruz. Sıfırda. Diyelim ki şuradan 4. vitese taktık. Yine ekranımız vitesin boşta değil viteste olduğunu gösteriyor. Tekrar boşa aldık. Şuradan kapatalım kontağımızı. Şimdi yakıtı açıyorum. Yakıt sürekli açık olursa karbüratörlü araç olduğu için LPG'li de olduğundan aracı hemen boğuyor. Şu an vitesimiz boşta. Araç içinden çalıştırma kısmını gösterelim.
Gördüğünüz gibi marşa basarken sıfır işareti gidip çizgi işareti geliyor. Şöyle net bir şekilde gösterelim. Yani dizimin, yani pantolonun rengi bile ekrana vuruyor güneşten dolayı. Şu an bu şekilde çalıştırdık araç içinden. Yine araç içinden istersek diyelim ki viteste rampa bir yerdeyiz ya da işte vitesteyken çalıştırmamız gerektiğinde ne yapıyoruz? Şuradan debriyaja bastım. Şimdi start için frenle birlikte butonuma bastığımda kontak açıldığı anda ekranda yine sıfır belirdi ve araç marş yaptı. Çalıştı. Şuradan da bakıyoruz. Aracımız şu an viteste. Boşa aldık. Zaten her türlü vites sensörü ve debriyaja aynı anda bastığım için de sistem kendini boşta gösteriyor ve marşa izin veriyor. Şu anda tekrar vitese takmış olsam bile nedir? Birinci viteste. Fakat ayağım debriyajda olduğu için hala sistem boşta algılıyor ve dediğimiz gibi kontak açtığında marşa izin veriyor. Şu an buradan kapattık. Yine yakıtımı hemen ortaya alayım boğmasın diye. Kontağı açtım. Şu an aracımız viteste gördüğünüz gibi. Ve ekranda da vitesin boşta olduğunu göremiyoruz. Tekrar şuradan debriyaja basıyorum. Ekranda sıfırı görüyoruz. Bu şekilde debriyaj sayesinde de zaten normal mantıkta da bu şekildedir. Aracımızı şu anda viteste olmuş olsa bile, vites sensörü boşta görmese bile şu an debriyaj sayesinde sistemi boşta gösterip marş yaptırabiliyoruz. Bu da vites sensörünün full hali olarak tabir ediyoruz biz bunu. Şu an kontağımızı tekrar kapatalım. Bir de araç vitesteyken uzaktan çalıştırma sistemini nasipse gösterelim. Tabi ondan önce de araç içinden burada vites sensörünü nasıl uygulamışız onu da göstereyim. Şuradan görüyoruz sanırım. Evet, belli oluyor. Şurada sinyal gönderici kısım var. Karşıda alıcı kısım var. Şurada bir engel yaptık. Bir engel yaptık. Şurada ikisinin sinyalini kesmek için şu şekil geldiğinde şuraya koyduğumuz aparat basitçe yaptık diyebiliriz.
Gönderici ve alıcı arasına girdiği için sinyali kesiyor ve araç viteste olduğunu algılayarak marş yapmıyor. Aynı şekilde yine bu tarafa getirdiğimizde bu sefer vitesin kendisi şu şekilde araya girerek sinyali kesiyor ve araç kontak açmış olsa bile özellikle uzaktan çalıştırmada marş yapmıyor. Şu arada gördüğümüz boşluk da sinyalin karşıya ulaşmasını sağlayarak vitesi boşta olarak algılamış oluyor ve araç uzaktan kumandayla çalıştırmada ya da araç içinden debriyaja basmıyorsak bize aracı çalıştırmamıza, yani marşa izin veriyor. Bu şekilde de aracımızı çalıştırmış oluyoruz. Şu an yine şuradan yakıtımızı açarak araç dışına çıkalım. Hatta şuradan camımızı da indirelim ki ekranı görebilelim. Şu şekilde geldik. Şimdi kilitleme tuşuna basıyorum. Cam kalkmak istediğinde onu engelledik. Geriye döndü. Şuradan uzaktan kumandayla, tabi bu arada vitesi birinci vitese takmamışız. Şuradan birinci vitese taktık. Sanırım görünüyor. Boşa aldık. Tekrar birinci vitese taktım. Şu an uzaktan kumandayla çalıştırma için vitesimize tekrar bakıyoruz. Az önce sanırım elim ekrana değmiş. Biraz buğulanmış. Evet, taktık birinci vitese. Şuradan kumandayla çalıştırma için sinyalimizi gönderdik. Uzaktan kumandayla bir müddet bekledikten sonra dediğimiz gibi kontak açıp marş yapıyor. Şu an kontağı açtı. Araç motor sıcaklığı 57 derece. Kontağın açık olduğunu da buradan görebiliyoruz. Aracımızı zaten birinci vitese takmıştık. Evet, vites sensörü sayesinde özellikle start stoplu araçlar ve uzaktan çalıştırması bulunan araçlar bu şekilde uygulama yaparak nedir, araçlarını %80-90 belki de %100'e varan oranlarda güvenlik altına almış olabilirler. Sistemin sıkıntı çıkarma olasılığı %10'dan bile daha aşağıda. 2015'ten bugüne kadar kendi araçlarımla uyguladım. Şükür olsun, yani şükürler olsun ki bugüne kadar herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Evet, Start Stop Sakarya olarak ve Türkiye olarak Şu an araç kendini açtı, tekrar kilitledi. Ne demiştik? Start Stop Türkiye ve Sakarya olarak herkese tekrar hayırlı günler diliyoruz. Ürünlerimizi bizden temin edebileceğiniz gibi yine Start Stop Türkiye üzerinden de temin edebilir ve bilgi alabilirsiniz. Herkese hayırlı günler diliyoruz tekrar. Sağlıkla kalın, mutlu olarak kalın diyorum. Allah'a emanet olun.